Araçta P1032 arızası vardı. P3060 vardı. Yapılan kontroller sonucunda kıvılcım arızası olduğu kontrol edildi. Orijinal cihaza bağlanarak. Ve bu doğrultuda işlemler yapılarak bu arıza giderildi. Müşterimiz Eskişehir'den geldi. Şu an arabayı test ediyoruz akşam. Dükkandan yeni çıktık. İşlemleri yeni bitti. Şimdi testini yapıyoruz. Gayet güzel gidişi filan. Araba olduğu yerde titriyordu. Arıza lambası yakıyordu. Şu an arıza lambası yok. Sıkıştırmama rağmen hiçbir arıza lambası filan vermedi. Şimdi lambalarda duracağız. Bakalım rolantide dalgalanma olacak mı? Evet, şansımıza yeşil ışık yandı. Evet, testimiz devam ediyor. Şimdi gaz alıp veriyoruz ki arabadaki yağ basıncını dengeleyelim. Buna Total 530 HTC yağ koyuldu. PSA'nın onaylı yağı, orijinal. Ona göre orijinal yağ filtresini falan taktık. Orijinal trigerini değiştirdik. Şanzıman motor yazılımı güncelledik. Kurumları temizledik. Ve araba canavar gibi oldu. İlerleyen lambalarda da rolantisini test edersek, zaten ben test ettim ama videoda göstermek amaçlı gösteriyorum. Evet, şansımıza da hep yeşil ışıklar denk geliyor ama biraz yavaşlayalım bakalım. Kırmızıyı yakalayabileceğiz mi? Evet, yakalayamıyoruz. İstesek de kırmızıya denk gelemiyoruz. <laughs> İstesen olmaz diyoruz. <laughs> Kırmızıya denk gelmeye çalışıyoruz ama kırmızı denk gelmiyor şu an. Bakalım ilerleyen lambalarda kırmızıya denk gelebileceğiz mi?